Videoda işlediğimiz konunun aslında bir örneğini yapalım bu videoda. Hemen yazayım. Örnek. Şimdi herhangi bir diferansiyel denklem düşünelim. Mesela x çarpı dy bölü dx eşittir 2y diferansiyel denklemi olsun. Şimdi y de fxy'den bağımsız bir fonksiyon olsun. Yani dy bölü dx eşittir fxy olsun. Ben buradaki diferansiyel denklemi çözmek istiyorum. Şimdi madem böyle bir şey var. X çarpı fxy eşittir 2y. Şimdi ben buradaki denklemi çok güzel bir şekilde yorumlayabilirim. Yx eşittir İntegral içerisinde integral yoluyla diferansiyel denklem çözmeyi öğrenmiştik biliyorsunuz. 2y bölü x, x cinsinden diferansiyel integral alınır. Dx. Tamam, buradaki şey çok basit bir şekilde gözlemlenebilir. Sonuçta eğer madem böyleyse fxy bizim için 2y bölü x olacaktır. Yani burası fxy'nin integrali. Şimdi biz buradaki diferansiyel denklemi çözdüğümüzde ben size bir hemen sonucu verelim. Burası aslında bir grafik olacak ve sizin çözümünüze bulmaya yardım eden bir yolcu gibi düşünebilirsiniz beni. C çarpı x kare olacaktır. Şimdi madem böyle biz buradaki şeyi yapıyoruz. Yani buraya hatta bir başlangıç değer problemi de koyalım. Mesela ne edebiliriz? İşte x yerine 0 koyduğumuzda 0 elde ederiz. Böyle bir aslında çözüm yapabiliriz. Bu çok basittir zaten. Şimdi ben buradaki grafiği çizmek istiyorum ama grafiği çizmeden önce bir önceki videoda yaptığımız şeyi unutmayalım. O da şuydu. Biz herhangi bir şey, yani bir çözüm elde ettiğimizde x yerine a koyduğumuzda b elde ediyorduk çözümlerin varlığı ve tekliği ünitesinde. O zaman buradaki grafiği de aslında çizmek çok da zor olmamalı. Şimdi buradaki grafiği aslında çözdüğümüzde olay aslında bir nevi basitleşiyor. Şöyle aslında bir şey yapalım. Şimdi grafik ne olacak? Buradaki denklemi x, y düzleminde, yani r karede x eşittir, pardon, eşit o x eşit değildir sıfırda sıfır olan herhangi bir noktası komşuluğunda bir tek çözüme sahip olmasını bilmemiz lazım. Evet, bu da aslında kolay ki gerçekten doğrudan yerine koyarak yx'in şöyle belirteyim. Buradaki yx'in c çarpı x kare olduğunu bilmemiz lazım. Burası da şey olduğu için Dy bölü dx olduğu için onu bir geri alalım. Yx eşittir cx kare. Bunu bir belirtelim. Bunun bu şekilde olduğunu gerçekten görebiliriz. Şimdi buradaki başlangıç değer problemini de bir koyduk diyelim ki ve siz de problemi çözmeye gitgide güzel bir şekilde yaklaşıyorsunuz. O zaman eğer madem böyle, ben buradaki grafiğin yerine bunu gayet güzel bir grafik şekilde koyabilirim. Bu da zaten çok zor değil. Şöyle bir grafik çizelim. Şöyle büyük bir grafik. Tamam, ondan sonra şuradaki eğrilerimizi de bir çizdikten sonra koordinat sistemimizi başlayabiliriz. Şurayı şu şekilde bir çizelim. Mesela ikişer ikişer azalsın. Şu yer 4, şu yer 2, şu yer de 0, eksi 2, eksi 4, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Aslında buradaki denklemi çözdüğünüzde paraboller karşınıza çıkacak. Burası şu şekilde bir parabol. Bunu zaten elinizde MATLAB gibi bir uygulama varsa kolay bir şekilde görebilirsiniz. Buradaki diferansiyel denklemi içerisine koyduğunuzda. Şurayı belirteyim. Tabii bunların tam simetrikleri de olacak. Şu şekilde belirteyim. Ben şekle çok aldanmayın. Kaba bir şekilde çiziyorum. Ve şuradaki sıfır noktasını da yalayacak. Peki biz buraya bir aralık belirleyeceğiz ki bu zaten kaçınılmaz olarak böyledir. Şuradaki aralığımız bizim 0 ile B aralığı olsun. Şuradaki yer de mantıken 0 ile 0 aralığı olduğundan şuradaki uzaklık aslında B kadar. Yani biz A ile B aralığını belirlediğimizde A'nın 0 ve B'nin sıfırdan farklı bir değer olduğunu görüyoruz. Bunu aslında şu şekilde yorumlayabiliriz. Madem A 0, buradaki Y A 0 yerine A, buradaki sonuca da 0 koymamız lazım. Peki ama nasıl yani? Kafanız karışmış olabilir. Çok doğal. Eğer madem olay böyleyse biz Y0 eşittir B diyebiliriz. Tabii B sıfırdan farklı olduğunda bu diferansiyel denklemin bir çözümü olmayacak, çözümlerin varlığı ve tekliğinden hatırlayın. Bu diferansiyel denklemin bir çözümü olmayacak çünkü B sıfırdan farklı olamaz. Biz burada dedik ki Y0 eşittir 0'dır. Buna uyması lazım. O zaman buradaki diferansiyel denklemin aslında bizim çok daha farklı bir düşündüğümüz noktası olması gerektiğini de unutmayalım. Bunu aslında basit bir şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi Buradaki başlangıç değer problemini diyelim ki gerçekten problemi çözdük. Buradaki aslında değer, daha doğrusu A değeri sıfırdan farklı ise bu takdirde x çarpı dy bölü dx eşittir 2y. Biraz önce de söylediğim gibi y, şöyle belirteyim. Ya eşittir b olacak ve buradaki başlangıç değer problemi x eşittir a noktasını içeren fakat x eşittir 0 başlangıç değerini herhangi bir aralıkta bir tek çözüme sahip olacağını da belirtmek isterim. Bunu da bir kafanızın bir yerine not alın. Bunu neden belirtiyoruz peki? Yani bu başlangıç değer problemi tek başına yürüyemez mi? Elbette yürüyebilir ama biraz önceki bir videoda yaptığımız teoremi de bu işin içerisine bir katmak istiyorum doğru söylemek gerekirse. Şimdi burada aslında küçük bir 3 tane not alacağız. Bu 3 tane not aslında problemin çözümü. Şöyle parlak bir renk yapayım. Şimdi eğer A sıfırdan farklıysa ise A ile B aralığında bir komşuluğunda tek bir çözüme sahip olur. Şuraya belirteyim. Tek bir çözüm. Tek bir çözüme sahip olacaktır. Neden? A sıfırdan farklı. O zaman da buradaki yukarıdaki değer ise doğru düzgün bir sonuç elde etmemize olanak sağlayacak ve buradaki problem çözülecek. Tek bir çözüme sahip olacak. Ama eğer A 0 fakat B 0 değilse çözüme sahip olamayacağız. Çözüm yok diyelim. Ondan sonra küçük bir tane daha var bu nottan. Şöyle farklı bir renk alayım. Eğer A eşittir B, o da eşittir 0 ise sonsuz tane çözümümüz var. Bunu ezberlemeyin. Sadece mantık kurun. Çözüm şöyle belirteyim vardır. Buradaki aslında şeylerin grafiklerini rahat bir şekilde çizebiliriz. Şimdi şöyle bir aşağıya kaydıralım. Peki eğer madem olay bu şekildeyse y'yi tam bir şekilde tanımlamak yani daha imkansız olmaz mı? Yani tam bir şekilde tanımlanamaz y. O yüzden madem böyleyse biz bunun bir grafiğini net çizmek zorundayız. Şöyle bir grafik çizeceğim. Bunu kaba bir şekilde yapacağım. Şurasını x, şurasını da Pardon, şurasını x, şurasını da y yapalım. Biraz öncekinin aynısı olacak. Şurası 4, şurası 2, 0, eksi 2 ve eksi 4, şurası eksi 2, 1, 0, 1 ve 2. Buradaki değerler aslında bir parabol benzeri bir yapı oluşturacak. Şuradaki değer tam olarak bu şekilde geliyor. Bu diferansiyel denklemin çözümünü matematiksel olarak modellersek. Şurası bu şekilde. Tabi bunların simetrikleri de var ve tam olarak şu noktayı da yalamıyor değil. Şu şekilde oluşturacağız. Peki buradaki noktalar ne? Bu soruyu bir soralım. Eğer y eşittir x kare olduğunda, ki bunu da şu noktada eksi 1 ile 1 oluyor, tanımımızı yapabiliriz. Ki zaten burası eksi 1 ile 1 aralığı noktasından geçen sonsuz çoklukta çözüme sahip olan bir grafik buradaki diferansiyel denklemi. Peki o zaman y'yi bulduk. Y nedir? Evet, zaten başından beri bu soruyu arıyorduk. Şurayı şu şekilde yazayım. Fark ettiğiniz üzere y c x kareydi. X kareydi. Ama ben burayı x kare yazdım. Neden? Çünkü x sıfıra küçük eşit olduğunda bu koşul sağlanır. X sıfırdan büyük olduğunda, yani pozitif tam sayılar kümesine ait olduğunda ise c x kare gerçekleşir. Zaten başlangıç değer probleminin yapmak amacımız, yani başlangıç değer problemi diferansiyel denklemlere uygulamamızın amacı c'yi bulmaktır. Bir tanesinde c var, bir tanesinde c yok. Buradaki sorun aslında buydu. Aslında sorun da çözüldü. Evet, buradaki olayı yorumlarsak x çarpı dy bölü dx eşittir 2y diferansiyel denklemimizde y'yi bulduğumuzda x yerine eksi 1 koyduğumuzda sonuç 1 elde ediyoruz. Çünkü a ve b aralığında y x yerine a koyduğumuzda sonuç b elde ediyor koşulunu bir önceki videoda belirtmiştik. Evet, bu video aslında bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii o videoda da diferansiyel denklemleri işleyeceğiz. O videoda da aslında yeni bir konuya, heyecanlı bir konuya giriş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.